Birinci dereceden denklemler beceri temelli sorulara hoş geldiniz. Birinci soruyla başlayalım. Şimdi bize her A sayısı için iki tane işlem tanımlamış ve buna göre aşağıdaki işlemdeki x'in çözüm kümesini soruyor. Şimdi üstteki daire içerisinde yazdığı zaman çember içerisine 3'ten çıkarıyormuşuz. Yani burası 3 eksi x. Kare içerisine aldığı zaman 4 ile topluyormuşuz. O zaman burası x artı 4. Önce üçgen içerisinde, daire içerisinde sonra kare içerisinde yazacağız. Önce burası 3 eksi x'ti. Bunu da kare içerisine yazdığım zaman 4 eklemiş oluyorum. Şimdi bunu önce kare içerisinden 4 ekliyorum. X artı 4. Sonra bunu 3'ten çıkar diyor. Yani 3 eksi x artı 4. Buradaki de en son durum. Şimdi bu eşitlikleri yazarsak 3 eksi x artı x artı 4. Parantezi açıp yazıyorum. 3 eksi x artı 4. Diğerinde eksisini dağıtarak yazıyorum. 3 eksi x eksi 4. Şimdi iki tarafta da ya da burada eksi x ile artı x birbirini götürecek. Diğer tarafta da eksi x ile eksi x birbirini götürecek. O zaman elimizde ne kalıyor? 3, 3, 6, 10, 14. Bu taraf. Diğer tarafta da eksi 1. 14 eksi 1'e eşit olmadığı için ne olacak? Çözüm kümemiz boş küme diyeceğiz. Cevabımız E seçeneği olmuş olacak. İkinci soruya gelirsek. Mihra kareli defterinde aşağıdaki gibi belli bir örüntüye göre boyama yapmıştır. Mihra'nın yaptığı boyamada mavi renkli kare sayısı pembe renkli kare sayısının 10 bölü 17 katıdır demiş. Mihra defterinde toplamda kaç sütunda boyama işlemi yapmıştır diye söylüyor. Şimdi burada bir örüntü arıyorum öncelikle. Bakın önce kırmızı 3, 2. Şu hiza itibariyle tekrardan en başa dönüyoruz. Orayı o zaman belirteyim artık. Şuradan itibaren 4. sütundan itibaren tekrardan bakın tekrarlanıyor. Şimdi en sonda ama dikkat ederseniz bakın elimizde bir tane burada bitmiş olması lazım. 5 tane pembe kare kalmış oluyor. Şimdi buradaki kare sayılarını yazalım. Pembe ve beyaz 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane pembe var. Pembeden 8, maviden 5 adet oluyor.
Şimdi kaç defa yaptığı bu dörtlü sütundan kaç tane olduğunu bilmiyoruz. Toplamda kaç sütunda boyama işlemi yapılmıştır diye soruyor. Biz diyelim ki bu elimizdeki bunlardan x tane olsun. En sonunda bir tane de pembe sütunumuz olsun. Şimdi mavi renkli kare sayısını yazıyorum. Her birinde 5 tane olduğu için 5x mavi renkli. Pembe renkli de her birinde 8 tane olduğu için 8x. Ama en son sütunda sayarsam orada da artı 5 tane var. İşte bu 10 bölü 17'ye eşitmiş. Buradan x'i bulma hedefindeyim. Burada bakın içler dışlar çarpımı yapacağım. Ama şurada 5'i sadeleştirmek istiyorum. Burada 2 kalıyor. Şimdi içler dışlar çarpımı yaparsak 17x eşittir 16x artı 10 yapıyor. Buradan da demek ki x eşittir 10. Şimdi o zaman bizim dörtlü olarak 10 tane dörtlü sütunumuz var. Yani o zaman 4 çarpı 10 buradan bir sütun. Bir de en sonunda bir tane sütunumuz vardı. O zaman 41 tane sütunumuz vardır diyebiliriz. Cevabımız D seçeneği olacak. Üçüncü soruya geldik. Çözüm kümesinin tek elemanlı olduğu bilindiğine göre. Bu nasıl mümkün oluyordu çözüm kümesinin tek elemanlı olması? Aslında ki buradaki iki taraftaki x'li ifadenin birbirine götürmemesi lazım. Yani x'lerin yok olmaması lazım. Şimdi o zaman x'li ifadelerin katsayısı birbirine eşit olmayacak. Eğer eşit olursa bunun çözüm kümesi tek elemanlı olmuş olmuyor. O zaman buradan A 6'ya kesinlikle eşit olmayacak diyor. O zaman hangisi yanlıştır diye soruyor. O zaman A 6 olamaz. Bu yanlış. Yani zaten bunu istemiştik. A eşit olmayacağını diyorduk. A4 de olabilir. Yani A6'ya eşit olmasın diyor. Kesinlikle dediği için. O zaman A 6'ya eşit olursa istediğim durum gerçekleşmiyor. Cevabımız A seçeneği diyebiliriz. Evet, dördüncü soruyla devam edelim. Önce soruyu okursak şekil 1 ve şekil 2'deki eş sarı boyalı dikdörtgenler verilmiş. Şekil 1'deki kırmızı renkli doğru parçası, yani şu kırmızı renklerin uzunlukları toplamı 23. Burada da kırmızı renkli uzunlukların toplamı 38 santimetreymiş. Sarı boyalı dikdörtgenlerden bir tanesinin çevresi diyor. O zaman bu uzun ve kısa kenara harf vererek başlayalım. Bak burası A. Mesela şurası bakın kısa kenar ama tamamına baktığınız zaman aslında bir uzun kenar olacak. Burası A, burası A ve burası da B. Yani 3A artı B 23 santimde. Yan tarafa gelirsek uzun kenarlara A demiştik. 4 tane A var.
Şimdi kısa kenarlarda B demiştik. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane de B var. Bu da 38 santimmiş. Şimdi bu iki denklemden A ile B'yi bulmaya çalışacağız. Eğer direkt A artı B'yi elde edebiliyorsak ona da bakın. Yani topladığınız zaman, çıkardığınız zaman böyle A artı B'nin katı, toplamının katı gibi şeyler geliyorsa oradan da olur. Önce bakıyorum 7A 6B falan gelmiyor. O zaman buradaki A ile B'yi bulmaya çalışalım. Mesela A üstte önce bakıyorum bu B, burası da 5B. O zaman üstteki denklemi eksi 5 ile genişleteyim. Ve topladığım zaman B'ler gitmiş olacak. Şimdi üstüne toplamını yazayım direkt. Eksi 15A, eksi 5B, eksi 5 ile 23'ün çarpımı da eksi 115 yapıyor. Şimdi topladığım zaman ben bunları eksi 11A yapıyor. Eksi 115, 38, 40 çıkarsak eksi 75, o zaman eksi 77 yapacak. O zaman A buradan 7 yapıyor. 77'yi 11'e böldüğüm zaman. A 7 ise şurada yazalım 21. O zaman B de 2 yapacak. Şimdi A ile B'nin bize neyi soruyordu? Çevresini. Yani toplayacağız. 2 ile 2 katını alacağız. O zaman 9, 18 aradığımız cevap olacak. C seçeneği diyebiliriz.